Bugünkü derece özel videomuzun konusu trigonometri arkadaşlar. Her ne kadar trigonometri gibi gözükmese, üçgende alan gibi gözükse bile bunu aslında trigonometriden hızlı çözeceğiz. Muhtemelen bunu ilk gördüğünüz anda hissel olarak cevabı E diyorsunuz dersiniz diye düşünüyorum. Ama E değil. Neden E değil? Tabii ki tek tek oturup bütün hepsinin alanlarını bulup kim daha büyükse onu işaretleyebilirsiniz bir Ö S Y M sınavı çıktığı zaman. Ama bize hız kazandırmak amacıyla şöyle bir mantığımız var. Bizim trigonometride alan formülümüz var. Doğru mu? Bir üçgende şurası A, şurası B ise, şurası alfa ise üçgenimizin alanı bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa olmakta. Doğru mudur? Dolayısıyla şimdi bu üçgenlerin hepsinde gördüğünüz üzere eşkenarların boyutu değişmiyor. Yani yedi, yedi. Değişen şurası değişiyor. Şimdi buraya alfa koyduğumuzu düşündüğümüz zaman arkadaşlar, şimdi bunun alanı ne olacak? bir bölü iki çarpı yedi çarpı yedi çarpı sinüs alfa olacak. Yani demek ki bu üçgenlerin alanlarının farkı bu yedi, iki, yedinin arasındaki açının sinüsü. Peki sinüs en fazla kaç olabiliyordu arkadaşlar? bir olabiliyordu değil mi? En fazla bir olabiliyor. Peki hangi açıda bir olabiliyor? doksan derecede bir olabiliyor. Demek ki ben en büyük alanı şurası doksan derece olduğu zaman elde ederim. Dolayısıyla öbür kenarın ne olması lazım? Pisagor'dan yedi kök iki olması lazım. Yani dolayısıyla yedi kök ikiye en yakın olan kenar, diğer kenarlardan yedi kök ikiye en yakın olan kenar benim üçgenimin alanının en büyük olmasını sağlıyor. Neden? yedi kök ikiye ne kadar yakınsa bu da doksan derece o kadar yakındır demek. Bu doksan derece ne kadar yakınsa burası bire o kadar yakındır demek. Burası bire o kadar yakınsa bu ifade en büyük değerini alıyor demek. Çünkü en büyük bir alabilir. Dolayısıyla yedi kök ikiden kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dört gibi bir şey. Dolayısıyla yedi kök iki ne olur? yedi çarpı bir virgül dört dokuz virgül sekiz olur. Dolayısıyla dokuz virgül sekiz en yakın olan kim? Şu. Dolayısıyla benim cevabım D olmuş olur. İnanmıyorsanız tek tek zaten alanlarını bulup ee, nasıl bulacaksınız tek tek alanlarını tabi. E bir ikizkenar üçgen bunlar. Doğru mu? yedi, yedi. Buraya bir bir, bir beş, bir sekiz, bir on, bir on üç verip buradan dik indirip İkizkenar üçgenlerde indirilen dikme aynı zamanda kenar ortaydır deyip Pisagor'dan burası bir bölü iki, Pisagor'dan burayı bulup tek tek, yüksekliği bulup tek tek alanlarını ölçebilirsiniz. Ee, o da size bırakıyorum. Bunun doğru olduğunu kanıtlamış olursunuz. Ama bu şekilde yaptığınız zaman hız kazanmış olursunuz. Diğer durumda beş tane şıkkı da tek tek bulmanız lazım. Bu bize zaman kaybettirir. ÖSYM'de de zaman önemli bir şey olduğu için bunu böyle çözerseniz daha güzel ve hoş bir çözüm olmuş olur arkadaşlar.